Böyle bir şey yok. Gece yaşıyor insanlar. Yani öpüşmek, sarılmak, böyle fazla yakınsal, temassal şeyleri yapmak. No Japanese. I'm from Turkey. Turkish. Ben sana bir şey yapmadım. Bana saldırma. Çok ilginç. Tövbe bismillah. Bayağı şenlikli gibi. Baksanıza ne kadar hareketli. Erkekler girmesin.
Ayaklarını kaldır ayak.
Herkese merhaba, Malezya'dan sevgiler, saygılar. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Malezya'nın Kuala Lumpur şehrindeyiz ve Kuala Lumpur'un en tarihi noktalarından bir tanesine geldim. Burası Merdeka Meydanı diye geçiyor. Aynı zamanda Bağımsızlık Meydanı olarak da biliniyor. Karşımızdaki bayrak, Malezya bayrağını görüyoruz. Tam 95 metre yüksekliğinde. Bağımsızlığı ilan edildiğinde ülkenin bu bayrak dikilmiş buraya. Hemen sol tarafımızda da yine buranın en bilinen, en tarihi binalarından bir tanesi var. Sultan Abdülsamet binası 1897'de inşa edilmiş. İngiltere'nin sömürge döneminden kalan bir bina. O yüzden de 3 farklı mimariyi görebiliyoruz bu binada. Bu bina aynı zamanda hükümet binası olarak da kullanılmış zamanında. Turistik noktalardan bir tanesi. Sanki bu meydan daha önce trafiğe açıktı diye hatırlıyorum. Şu anda trafiğe kapatmışlar. Aslında bu benim Malezya'yı ikinci seyahatim olduğu için çok böyle şey değilim. Bir ülkeyi ilk kez görünce daha heyecanlı oluyorum. Ama Malezya'da o zaman çok nem vardı ve inanılmaz alerjilerim yükseltmişti. Ve Allah'tan bu gelişimdeki nem oranı biraz daha normal. Meydanın etrafında yine bir kilise de olması lazım. Kilisenin haricinde yine şu tarafta da Mescid Camek var. O da şehrin en eski camilerinden. Genellikle bu tür büyük başkentlerde hep bir böyle büyük bir bayrağın olduğu bir meydan oluyor zaten. Azerbaycan'da Bakü'de galiba mesela şey vardı, hani dünyanın en büyük bayrağı oradaydı sanırım. Sonra rekor değişti. Sonra tekrar Bakü'deki bayrağı büyüttüler diye biliyorum. Bayrak meydanı diye geçiyordu orada da. Bu gezimde şeyi fark ettim. Çok fazla turist var. Bayağı fazla bir turist var yani. Şöyle yapsam çok mu şey olur?
Özbekistan'dan gelmiş biri gibi duruyorsun. Özbekistan'da da çünkü genellikle kadınlar böyle bu tarz giyiniyorlardı benim gördüğüm.
Yani Özbekler de Türk, ben de Türk'üm, Nogaylar da Türk, hepimiz Türk'üz. <laughs> Buradan bir milliyetçiliğe gittim ama evet, Özbeklere çok benziyorum bu arada.
Evet, neredeyiz Şeyma?
Şu anda Jamek Camii'deyiz. Burası Kuala Lumpur'un en eski camilerinden bir tanesi. Hatta en eskisi olabilir. 1909 yılında inşa edilmiş. Yani bilgilerde yanılma payı olabilir tabii. Tam onunla emin değilim. Camiye girmeden önce şöyle anlatayım. Daha önceki gelişimde camiyi ziyaret edememiştik. Çünkü namaz saatlerine falan ziyarete almıyorlar. Turistik belli saatleri var ve kılık kıyafetiniz için eğer uygun değilse şurada gördüğünüz gibi mor şekilde kıyafetler var, üstler var, başörtüler var. Tabii ki her gittiğim yerde böyle camilerin önünde kıyafet oluyor, bazen olmuyor. Yine de böyle bir hazırlıklı kendi <laughs> eşarbımla geliyorum. Çünkü bazen olmuyor yani. Hatta böyle şaşırıyorlar, niye soruyorsun yok falan diye. Bu iç kısmı ziyaret edebiliyoruz galiba. Burası namaz kılmak için değil, sanırım orada bir şey var.
Evet.
Bu arada erkeklerin de yine bu şekilde, Berkan da giymişti. Dur göstereyim. Berko da giymişti. Bu şekilde şortla geldikleri zaman yine giymeleri gerekiyor.
Selamünaleyküm diyorlar. Diyorlar kardeşim bunu giyeceksin diye. Ama güzel bir olay. Çok farkında mısın ne kadar çok turist var?
Çok fazla turist var, evet.
Hava çok sıcak, hava çok nemli. O yüzden böyle bir seçenek sunulması çok iyi. Bazı mesela Müslüman ülkelerde direkt turist almadıklarını gördük.
Evet. Mesela Sri Lanka'da Colombo'daki değil mi? Colombo'daki camide Müslüman olmayanları kesinlikle almıyorlardı. Baştan soruyorlardı. Ya bence bilmiyorum ya. Ziyaret edilebilmesi lazım. Ben özellikle bizim ülkemizdeki İstanbul'daki camilerde falan o kısmı çok seviyorum yani. Gelsinler ki öğrensinler, tanısınlar. Ha, içeride de yine mescit kısmı var. Bakın orada rehber var. Rehber anlatıyor büyük ihtimalle. Çok hoşuma gidiyor. Geçen şeyde görmüştüm ya. Sultanahmet Camii'nin içerisinde görmüştüm galiba. Bu şekilde böyle rehberler bilgi veriyordu. Bilmiyorum, çok güzel bir şey bunlar. Allah'a çok şükür. Sahur demişken ben ilk yanımda zeytin getirmişim. Gerçekten çok büyük bir avantaj oldu sahurda bana. Ramazan'ın nasıl geçtiğine dair gözlemlerimi de paylaşmak istiyorum. Güzelmiş. Çok güzel ya.
Yes, that's right.
Ne kadar güzel değil mi Berko? İsviçre'den kalkmışlar gelmişler burada Kuala Lumpur'da cami ziyaret ediyorlar.
Özellikle Malezya, Avrupa'dan gelen insanların ya da Asya'dan Avrupa'ya giden insanların kesin bir durağan noktası. Ya burada transferin oluyor 8 saat, 12 saat. Bazen insanlar şeye bakıyor. Çoğu ülkeye de neredeyse vizesiz geliyorlar. Malezya'da birkaç gün duruyorlar, öyle gidiyorlar. Biz de onlardan biriyiz mesela.
Aktarma, evet, aktarma rotası.
Aynen.
Yazılar görmüştüm. Çoğu dükkan kapalı olabilir. Buraya kadar yürüdüğümüz noktada neredeyse bütün dükkanlar açıktı. Sokak satıcıları vardı. Yani demek ki böyle bir şey de yok.
Turistik bir şehir, international bir şehir. O yüzden doğal olarak tüm her şey açık fakat küçük kasabalarda, küçük yerlerde büyük ihtimalle tam tersinedir.
Gece 2.30'da falan trafik var ya. Böyle bir şey yok. Gece yaşıyor insanlar. O kadar şey ki böyle gün değişmiş gibi, tersine gibi. Gece 2.30'da 3'te trafik var. İnsanlar sürekli dışarıda. Hak veriyorum ama hava çok sıcak. Anlatmak istediğim şey şuydu. Çoğu yerde işte dükkanlar kapalı olabilir falan yazıyordu ama tabii ki burası başkent. Böyle sokakta da yine birçok ürün satılıyor. Satılmaya devam ediliyor. Şimdi metroyla Batu Caves'e gidiyoruz. Yani buradaki en belki Kuala Lumpur'da galiba internete yazılınca ilk çıkan görsellerden biri olabilir. En turistik noktalardan bir tanesi. Bir tık şehir merkezinin dışında.
Gördüğün bayrak var ya, bu mesela Kuala Lumpur'un bayrağı, çünkü bu ülkede 17 tane federal bölge var.
Evet. Kuala Lumpur'un bayrağı yani. Malezya'nın bayrağını seviyorum bu arada ben. Bu Kuala Lumpur'dan biraz daha farklı. Uzun bir yürüyüşün ardından sonunda durağımıza geldik. Buradan yarım saat sürüyor ama her saat her dakika yok. Şimdi yarım saat sonra gelecekmiş tren. Ama öncesinde bilet alacağız. Bu arada benim acaba biletim geçerli olur mu? Ben biliyorsunuz buranın kartını kullanıyorum. Metromuz geldi. Bu arada bazı trenlerin bazı yerlerine kadın erkek bölümleri ayrı. Bakın burada belirtmişler özellikle. Şimdi ben o kısımdan bineceğim. Yaklaşık yarım saat sürecek yolumuz. Şurada mesela özellikle belirtmişler, bakın burada diyor ki burası diyor sadece kadınlara özel. Lütfen erkekler girmesin. Bir de bu metrolarda böyle kuralları yazıyorlar. Bu en ilginç kurallardan bir tanesi zaten şu. Aa, Duryan'ı yazmamışlar. Hayret, normalde Duryan da yazar. Yani öpüşmek, sarılmak, böyle fazla yakınsal, temassal şeyleri yapmak yasak. Şu karttan bende de var. Niye bu kartı kullanmadıysam? Hadi bu da oldu ya. Gidiş dönüş 4.60 Malezya ringiti tuttu. Bu taraftan mı? Yani gidiş dönüş 40 küsür 50 lira falan yapıyor. Gitti matematik hesabı. Beyin yandı. Alanın girişinde yine böyle burada içecek, meyve, her şey satılıyor. Ne acaba bunlar? Ah kuzum.
Burası hemen metro alanının çıkışında. Şu yerlerde merdivenlerin üzerinde zaten genellikle hep bakın no shoes yazıyor. Yani terlik ve ayakkabıyla hiçbir şekilde çıkmayın. Yani ayakkabıları burada bırakın, daha sonra yukarıya çıkarın diyorlar. Ne zaman böyle Hinduların bir tapınağına gelsem aklıma Hindistan'da yaşadığım zamanlar gelir. Gözlerim dolar. Gerçi benim Hindistan'da yaşadığım Hyderabad şehri ağırlıklı olarak Müslümanların yaşadığı şehirdi. Ama tabii ki Hinduların da birçok tapınağı vardı. Maymunlardan ben korkuyorum açıkçası. Yani Hyderabad'da kendi yaşadığım şehirde gördüğümde mesela orada böyle bir de şehir merkezine çok gelenler şey olmuyor yani, saldırgan olabiliyor. Yemek yemeye geliyorlar çünkü yemek bulmaya geliyorlar. Bu maymunlar da pek <laughs> şey değil. Korkuyorum yani. Biraz uzak durmak lazım. Neredeydi? Bali'de falan mesela ısırmaya başlamışlar ya. Ay çok korkunç. Isırdığında ne bileyim galiba bir aşı falan olman gerekiyor. Yani maymunla da sarılırken fotoğrafım olmayı versin. Özellikle Endonezya'da çok fazla gördüm. Bayağı bir kişinin başına geliyor.
Vallahi yapay zeka bile şey demiş, maymunlara dikkat edin demiş. Çünkü maymun ısırığı ölümcül hastalıklara bile yol açabiliyor. O yüzden tabii canım, aşı da herhalde 800 dolar mı ne?
Aşı falan olman gerekiyor galiba.
Bali'de de mesela bir maymun ormanı diye bir yer var. Ben önermiyorum kesinlikle.
Tehlikeli ya. Bilmiyorum.
Tehlikeli abi.
Ya tabii ki değişik olabilir. Ben mesela işte o bir Hindistan'da gittiğimiz bir bölgede maymunlar benden büyüktü yani. Bilmiyorum o videolar hala duruyor mu? İzleyenleriniz var mı? İzleyenler varsa bazı takipçilerim ta beni Hindistan'daki seyahatlerimden bilirler, takip ederler. Arada mesajlarını görüyorum. Yine aranızdaysa, izliyorsa <laughs> lütfen yorumlarda belirtin. Şu alandan da çok güzel gözüküyor. Hemen karşımızda zaten bu heykeli görmeye başladık. Anıtı. Vay be. Ay tam şurada böyle kuşlarla şey vardı. Kuşlarla videom vardı. 2 sene önce, 2 sene oldu galiba. Bu çiçekler de yine Hinduların çok fazla kullandığı. Çiçek çok seviyorlar ya. Genellikle çok fazla kullanıyorlar ibadetlerinde. Tapınakların içerisine girerken daha temin de söylediğim gibi ayakkabı ve kıyafet kuralları geçerli oluyor.
Aslında tüm ibadet yerlerinde zaten bu tür kurallar benzer. Çok gösterişli değilim ama ya. Hani bunu nasıl yaptınız? Bu kadar büyük heykelleri, şeyleri gördüğümde her zaman hep şaşırıyorum. Diyorum ki nasıl ya? Nasıl yaptınız bunu? Biraz da Batu Caves'ten bahsedelim. Buranın hikayesinden bahsedelim. Burası Hindular için önemli haç merkezlerinden bir tanesi. Yukarıdaki mağaraların yaklaşık 400 milyon yıl önce kireç taşı tepesine oluştuğu tahmin ediliyor. Girişte 42,7 metre yüksekliğinde altın kaplamalı Hindu tanrısı Lord Murugan'ın heykeli var. Tapınağa çıkmak için 272 basamak çıkmak gerekiyor. Merdivenler 2018'de renklere boyanmış. Yukarıda çok fazla hatta maymunlar falan da oluyordu yine. Sabah saatlerinde gelmenizi öneririm. Daha rahat oluyor. Yukarıdaki bölüme geçerken de ayakkabılarınızla çıkabiliyorsunuz ama kılık kıyafet kuralları var. Mesela işte diyor ki işte tükürmeyin, bağırmayın, kıyafetlerinize dikkat edin, daha uygun kıyafetler giyin, sigara içmek yine yasak. Buradaki görevli ablalar genellikle kıyafetiniz uygun mu diye kontrol ediyorlar ve ona göre çıkmanıza izin veriyorlar. Şurada girişte bir bakalım neler varmış. Yine magnetler. Bir tanesi 10 Malezya ringiti. Hello. Batu Caves'in heykellerinden de satılıyormuş içeride.
Hello, Japanese.
No Japanese. I'm from Turkey. Turkish.
I visit Turkey two times.
Ah, which city? Istanbul or Istanbul?
Istanbul, Istanbul. Many friends also Istanbul.
Oh, nice.
So I have to visit one week in Istanbul. So it's a very nice place. So I visit there.
Ah. You are from here?
Yes.
Mesela bunlar ne kadarmış? 30 Malezya ringiti falan. Marketlerin içerisinde falan da satın alabiliyorsunuz.
This one my big brother. This one my brother. Big brother.
Ah. Nice to meet you. Hello. <laughs> Burada bakın eşarplar falan da var.
It is cannot speak English little little.
It's okay. <laughs> Which language you speak?
I speak Tamil, English, Malayu.
Ah, Malayu, Tamil.
Malayu, Malaysia language, Tamil speak.
Ah.
English little bit. So I can speak Malayu, but this man speak little bit.
Ah, nice. Eşarplar falan var yine. Bunların da tanesi 15 ringitmiş. You maybe next time.
So you can. Okay, thanks so much.
<laughs> Nice to meet you. Have a good day.
Bye.
<laughs> İnşallah Berko'yu kaybetmedim. Çünkü ben kafama göre çok takıldığım için alıp başımı gidiyorum bir yerlere. Sonra bulamıyorum. <laughs> Kuala Lumpur'a gelmişken bence mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi burası. Kuala Lumpur'un yine bazı bir uzak noktasında yine Çinlilerin ibadet yerleri var, tapınakları var. Buraya geliyorsunuz, Batu Caves var. Zaten şehrin birçok yerinde camiler var, mescitler var, çok eski mescitler var. Ne gerek vardı şu an ona? Saldır abi. Sen saldır. Maymun olarak sen saldır. Bak ayıp etti. Neyse. Böyle bir dediğim gibi tüm ibadetleri yapabiliyorsunuz. Ama bana gelme. <laughs> Bana gelme. <laughs> Yani ben sana tepki gösterene saldır dedim. Ben sana bir şey yapmadım. Bana saldırma maymuncuk. Allahu Ekber. Allah. Heh. Kaç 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 kaç. <laughs> Maymunlardan kaçıyorum da.
Göz teması kurmazsan sıkıntı.
Bu yandaki tapınağa girdik. Yukarıdaki mağaralarda yine bu şekilde tapınaklar var. Burası da böyleydi. Burada tavus kuşu satıyorlarmış, tüyü satıyorlarmış yani. 6 parçası 10 ringgit. Yani 6 parçası 80 lira falan yapıyor. Ben çok severim. Bizim evde de var bu arada. Burada da yine her türlü işte şapka, gözlük. Ama bir yerden sonra gerçekten hava, hele Ramazan'da <laughs> ne demek istediğimi bence çok iyi anladınız yani. Biraz zorlanıyor, bir tık zorlanıyoruz, biraz zorlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Fena. Maymunu göz göze mi gelmemek gerekiyordu?
Aynen.
Dönüş yolculuğuna başlayalım. Ya saatte mi demişlerdi?
Sadece kadınlara ait olan.
Saatte mi falan değilmiş. <laughs> Kaçırdık. Yarım saat 40 dakika beklemek zorunda kaldık. Bu arada başım tuttu da biraz ondan böyle bağladım. Belki Hint Mahallesi'ni bugün iptal ederiz. Bilmiyorum yani, artık belki iftardan sonra devam ederiz güne. Bakalım. İftar için şehir merkezine geldik. Ne sanki böyle Kore'ye falan mı geldik? Ne yaptık? Ben anlamadım ki. Allah Allah. Bir dizi falan mı ya? Ne olduğunu çözemedim ki. Burada karakterler falan var herhalde. Karakterlerle fotoğraf çekiniyorlar anladığım kadarıyla. Çok ilginç. Tövbe bismillah. Selfie falan çekiniyorlar ya, gördün.
İftara geldiler herhalde hepsi.
Büyük ihtimal.
Ünlü mü bunlar?
Hayır, bence bir dizi karakterleri.
Kim bunlar ya?
Hiçbir fikrim yok. Baksana çok da mutlular yani. Ama onlar gerçekleri de değil bence.
Baksana kız nasıl sarılıyor.
Daha çözemedik ne olduğunu. Aynen. Aslında burası işte Tokyo'daki o şeye benziyor ama bir tık daha küçük versiyon gibi düşünebiliriz. Hani şuradan geliyor, buradan geliyor, buradan gidiyor. Gel gel. Bak şu anda mesela işte
Aynen tam o görüntü.
yani Japonya kadar olmasa da, Tokyo kadar olmasa da ilginç bir görüntü oluyor.
Tam şu an tren geçse ya. Daha geçiyor.
<laughs> Ama sen tren açısını göremiyorsun. Değişik bir duygu. İftarımızı burada yapacağız. Hint mahallesine gidecektik ama iptal oldu, o olmadı o. Ama bugün yani Ramazan'ın ilk gününe özel ne var burada ben onu anlamadım. Herkes bir yerde bir şeyle fotoğraf çekiniyor. Bir etkinlikler falan var ama
Evet.
olayı da çözemedim yani. Ama böyle bayağı şenlikli gibi, baksanıza ne kadar hareketli. Her yerde bir aksiyon.
5 dakika 2-3 dakika kaldı.
Ay hadi gidelim. Dur dur dur. Dur dur dur.
Okundu.
Okundu mu? Ezan okunmuş, geç kalmışız. O zaman haydi koşalım. Türk restoranına geldik ki böyle iftarımızı rahat yapalım diye. Ama bugün öğrendiğimiz bir şeyle şok olduk. Nasıl bunu atladık hiçbir fikrim yok. Ramazan burada yarın başlıyormuş. Yani biz erken başlamışız. Biz Türkiye'ye göre tuttuk ama burada yarınmış Ramazan'ın ilk günü. O yüzden şu an sabahtan beri verdiğim bilgilerde <laughs> tutarsızlık olabilir yani. Hangi takvime göre yapıyorlardı?
Dolunay'ı takip ediyorlar. İslam ülkelerinin hepsi işte Pakistan, Malezya, işte Katar vesaire hepsi. Merhaba abi.
Merhaba.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Gösteriler bitmiyor. Galiba bir video için deneme çekimi yapıyorlar burada da. Arkaya baksanıza iyice kalabalık oldu. Ben hala şeyin merakındayım ya. Orada hangi dizinin, hangi şeyin karakterleri vardı o kadar fotoğraf çekindiler acaba?
Şeriat ülkesi Malezya'da kızlar sokakta bakın nasıl dans ediyorlar.
Aşırı hareketli bir bölge burası. Hep böyle yan yana sokak satıcıları var.
Henna yapıyorlar.
Baksana canlı yayın yapıyor abi.
Henna yapıyorlar.
Ben de canlı yayın yapayım ya YouTube'da bir ara. Hava çok sıcak olduğu için gündüz bu tür ülkelerde ve şehirlerde genellikle akşamları hayat başlıyor gibi. O yüzden de akşamları buralar çok hareketli oluyor. Yine bu Çinli Müslümanların şeyine geldik ya. Şunu bir deneyemedik ya.
Bunlar Çinli Müslüman olmayabilir. Evet, Çinli.
Yok yok, Çinli Müslüman ya. China Müslüm yazıyor. Baksanıza ya, bu her gün önünde şu kuyruk. Artık bugünü tamamlıyoruz.
Bak bak, o yediğim mi böyle yapılıyor. Bak yapıyor.
Ha şey.
Uygur.
Thank you.
Çin'de de böyle yapılıyordu.
Noodle mıydı onun adı?
Noodle meat yapıyorlar. They are from Xinjiang. Xinjiang? Really?
Ha, Sincan'dan.
Uygur Türkleriymiş.
Uygur Türkleri mi?
Ha, Uygurlar.
Şöyle bir çekebilir miyim acaba? Can I look? Thank you.
Kardeşlerimiz ya onlar bizim.
Uygur Türkleri.
Uygurlar. Uygur usulü.
İftar yapmamış olsaydık burada bir noodle yerdik ama. Vay vay vay.
Bu Uygur lan.
Sonra burada böyle kaynatıyorlar. Thank you so much.
Çok iyi. Thank you so much, brother.
Bak valiz bu şey hareket etmesi içinmiş, bu da durması içinmiş.
Scooter gibi.
Bayağı hızlı gidiyor.
Gel bakayım.
Allah karşı motorla kaza yapmayayım da.
Çok iyi. Yok, beni kaldırmaz. Ben ağırım.
Hadi teslim edelim.
Git bakayım. Teslim et sahibine.
Teslim edelim.
Ayaklarını kaldır ha. Hey. <laughs> Kaza yapıyordu az kala. Thank you so much.
Ve artık asıl durağımıza gidiyoruz.
Buradan gece uçuşumuz var. Artık Filipinlere geçeceğim. Normalde Malezya'ya girişte de bir varış kartı doldurmanız gerekiyor. O kart yoksa bazı hava yolları almıyor. Benimkisi mesela illa görmek istedi ki indiğinizde de yine mecburi bir şekilde o kartı doldurmanız gerekiyor. Online'da işte isim, soy isim, pasaport numaranız, kaç gün kalacaksınız, nerede kalacaksınız gibi bilgiler içeriyor. Şu an Terminal 2'deyiz. Havalimanına taksiyle geldik. Hızlı trene göre daha uyguna geldi. Yani 80 ringgit falan tuttu galiba.
Bir taksi. Taksiyle 80-82 falan tuttu. Yani şeyle gelseydik, hızlı trenle gelseydik 115-120 gibi bir şey tutacaktı.
Evet.
40 ringgit az değil ya.
Evet, maalesef.
Vallahi. <laughs>
Buradaki bu hızlı metro gerçekten pahalı yani. En azından havalimanından gelen. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki video öğrendiğiniz üzere Filipinler'de olacak. Keyifle kalın. Görüşmek üzere.